İbrahim Tatlıses efendim dün Twitter sayfasından atarlı giderli bir paylaşımda bulundu. İsim vermeden birisini vefasızlıkla ve nankör olmakla suçladı ve dedi ki e, böylesini ya hepten sileceksin ya adını hiç anmayacaksın dedi. İbrahim Tatlıses'in hedefindeki isim bakın kim çıktı.
İbrahim Tatlıses, nankör insanı hepten sileceksin tweetiyle kime hedef aldı? Tatlıses'in sitem dolu tweetine hangi olay neden oldu? İbrahim Tatlıses'in geçtiğimiz günlerde yaptığı bir paylaşım herkesi meraklandırdı. Sitem dolu tweette bazıları vardır ki hiçbir şey yaşatmamışsa onları ne yapacaksın mesela? Ya hepten sileceksin ya da hiç anmayacaksın. Çünkü onlar anılmaya bile değmezler işte. Allah insanları onlardan etmesin. Hele nankör hiç etmesin. Yedik kaz etinden, doyduk lezzetinden ifadelerini kullandı.
Be vicdansız, be insafsızın kızı, ben nankör kedi.
İbrahim Tatlıses'in bu tweette kime hedef aldığı ortaya çıktı. yetmiş yaşındaki Tatlıses iddiaya göre bu paylaşımda kendisinden kırk üç yaş küçük olan eski aşkı yirmi yedi yaşındaki Gülçin Karakaya'ya gönderme yaptı. İddiaya göre İbrahim Tatlıses Eylül iki bin yirmi birde ayrıldığı eski aşkıyla barışmayı istedi ancak red cevabı aldı. Gülçin, Tatlıses'in telefonlarına çıkmadığı gibi sosyal medyadan nispet dolu mutluyum pozları verdi ve eski aşkını kızdırdı.
Şimdi İbrahim Tatlıses'i birisinin onu arayıp sormaması, terk etmesi, bırakması artık bu yaşa, kariyere, yaşadığı onca çalkantılı olaya artık umursamıyor olması gerek diyeceğiz ama eskisinden daha da çok umursuyor. Çünkü özellikle İbrahim Tatlıses o saldırıya uğrayıp da geri çekilip bir sekiz dokuz yıl hiçbir şey yapmadan durmakla çok daha fazla duygusallaştı. Belki gençliğinde başına gelip de aman diyeceği şeyler artık ona çok fazla etki ediyor.
Ee, ve en büyük vefasızlığı da aslında o silahlı saldırıya uğradıktan sonra yaşadığı dönem aslında. Böyle İbrahim Tatlıses bitti, bir daha sahneye dönemez dediler.
Dönemeyecek. Onun yerini biz alacağız.
E, telefonları çalmaz oldu. Sanatçı dostlarından ne diyor? Bir tek diyor Hülya Avşar o kadar vefalıydı ki beni o aradı diyor. Başka kimse aramadı beni diyor.
Evet.
E şimdi buradaki vefasızlık da aslına bakarsan İbrahim Tatlıses çok baskın bir karakter. Kimse ona hayır demesin, herkes ona evet desin. Hayatındaki kadınlar özellikle de. Çünkü o kadınlar, hayatına giren kadınlar ne yaşarlarsa yaşasınlar. Şiddete maruz bile kalsalar hep İbrahim Tatlıses'in yanında, arkasında ona bir şekilde destek oldular.
İbrahim Tatlıses'in ayrılmayacaklar.
İbrahim Tatlıses buna alışık. Hayır dendiği zaman adamın dengeleri bozulabiliyor. Şimdi burada da Gülçin Karakaya e, sosyal medya hesabından çok mutluyum, her şey yolunda paylaşımları yapıyor. E, İbrahim Tatlıses onunla barışmak için çabalıyor. Bir taraftan İbrahim Tatlıses'i reddediyor. E, İbrahim Tatlıses de bu durumdan rahatsız oluyor.
Reddedilmeye alışık değil. Şimdi bizim bildiğimiz kamuoyu önünde yıllarca yaşanan ilişkileri var.
Hiç alışık değil.
Onları tamam biliyoruz. Bir de Seyircilerin dahi bilmediği, bizim şimdi bildiğimiz, hadi kimi evli, kimi artık başka yerde bir duralım dediğimiz, bizim bile bilmediğimiz ilişkileri var ve bu kadınlar İbrahim Tatlıses'e o en şaşalı dönemlerinde hiç hayır dememişler. İbrahim Tatlıses hayıra alışık biri değil. Yani hem mesleki konularda zaten oralarda kırıldı e, beklerken sahne zamanını.
Değil, evet.
E, kadınlardan gelebilecek redde tahammülü yok. Hele de belirli bir yaştan sonra, çünkü artık İbrahim Tatlıses altmış dokuz yetmiş yaşında. Gülçin, Gülçin kaç yaşında? yirmi üç yirmi dört yaşlarında.
Evet, yirmi, yirmi yedi oldu o da.
Ne kadar genç. Ha, yani gene ömrünün baharında, yirmi yedilerde.
Ama ilişkinin başları öyleydi.
Evet, ömrünün baharında. Bir de gençlik de elden gidiyor. Ona da kırılıyor, bozuluyor olabilir.
Kimin gençliği elden gidiyor?
Dolayısıyla İbrahim Tatlıses'in gençliği elden gidiyor.
yetmiş yaşında.
E işte artık yetmiş yaşındaki bir erkeğe Gülşen, bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Gençliği de <laughs> ergenlikten çıkmış gibi bahsediyorsun ya.
yetmiş yaş, ay, ha, öyle anlaşılmış olabilir ama yetmiş yaşına artık biliyor musun? Yaşlı diyemiyorum.
Evet.
Benim kafamda artık yaşlı seksen seksen beş.
Ama ben e, ben genç de diye <laughs> ben genç de diyemiyorum artık yani.
<laughs> Tamam, orta yaşlı diyelim.
Orta yaşın epey üstü diyebiliriz yani.
Peki orta yaşlı diyelim.
<laughs> Senin için senin için yaşlı ne, doksan ve yüz arası falan mı yaşlı?
İbrahim Tatlıses'e iltimas geçti. Vallahi eskiden yaşlı denildi mi? Ben böyle altmış falan deyince yaşlı diyordum. Benim de yaşımın ilerlemesiyle birlikte ben artık böyle seksen seksen beş deyince tamam yaşlı diyorum.
Hayır bak, o senin Müge, o senin tamamen yaşınla alakalı.
yetmişe yaşlı diyemiyorum. Benim yaşımla alakalı.
Ben on beş on altı yaşındayken birisi bana e, kırk yaşında dediği zaman ben onu toprağa veriyordum.
<laughs> Öyleydi zamanında.
O yani bana o kadar yaşlı geliyordu ki kırk yaşında biri.
Evet.
Bu yaşlara geldiğim zaman aynı senin gibi düşünüyorum. Artık elliler falan orta yaş geliyor.
Evet. Evet evet işte ben geldim.
E, yetmişler artık yaşlılığın başı gibi geliyor bana.
Aynen. İşte bilmiyorum, diyemiyorum, yaşlı diyemiyorum.
<laughs> Gençlik de gidiyor dedi. Nereye gidiyor İbrahim Tatlıses? Şimdi, şimdi bunu dert ettim ben yalnız. Ha, İbrahim Tatlıses'in gençliği gidiyor. Ee,
İbrahim Tatlıses'i bak ben mutlu ettim şu an izliyorsa.
e, çok mutlu olmuştu.
Gençlik elden gidiyor dedim.
Peki, yedik kaz etinden, doyduk lezzetinden. Arama motoruna lütfen bu deyimi yazın. Karşımıza sadece İbrahim Tatlıses gelecektir. Bu deyimi iki bin dokuz yılından bu yana bir tek İbrahim Tatlıses kullanıyor.
Vardır bir sebep.
Yıldız Tilbe ile kavgasında yedik kaz etini, doyduk lezzetinden. Arif Sağ ile kavgasında, başka tartışmalarda, başka haksızlıklara uğradığı zaman hep bunu kullanmış. Ne demek?
Anlamını bilen yedik kaz etinden doyduk lezzeti.
Yani hani bir şeye umut bağladığı, hayal kırıklığına uğradığı, kazık yedi falan o anlama mı geliyor acaba? Bir bilen de lütfen yazabilir mi bize? Onun muadili nedir?
Yedik kaz etinden doyduk lezzetinden.
Hani sütten ağzı yandı, yoğurdu üfleyerek yiyor falan o anlama mı geliyor acaba?
Yedik kazığı oturduk aşağıya. Bu daha sert bir şey.
Bilen lütfen yazsın bize.
Evet. Ama insanın aklına şey geliyor işte, yedik kazığı oturduk aşağıya.
Aşağı gibi, evet.
Lezzetinden demiş de belirtmiş. Evet, İbrahim Tatlıses'in böyle atarlı giderli laflarının ardından e, Gülçin Karakaya çıktı efendim. Herhangi bir meslektaşı ya da programına davet edip de gitmeyen birisi değil. Çünkü dün sosyal medyada e, o anlamda e, yazılıp çizilenler de vardı.